Birinci soruda tanjant yerine sinüs bölü kosinüs yazıyorum. Bölü sekant yerine de bir bölü kosinüs x. Eksi kotanjant yerine kosinüs x bölü sinüs x yazıyorum. Bölü bir bölü sinüs x. Yukarıda payda eşitlersem arkadaşlar ne olur? Kosinüs x artı sinüs x bölü kosinüs x. Paydayı da ters çevirip çarparsam kosinüs x bölü bir bulundu. Eksi. Aynı şekilde sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x. Ters çevirip çarparsam sinüs x bölü bir. Buradan cos x'ler ve sinüs x'ler gitti. Ne kaldı? Kosinüs x artı sinüs x. Eksiyi dağıtırsanız eksi sinüs x artı cos x. Buradan da sinüsler gitti arkadaşlar. Ne kaldı? iki tane kosinüs x cevabı kaldı. E şıkkı. İkinci soruda arkadaşlar bu ifadenin açılımını şuraya yazalım. Nedir açılımı? Sin kare beta eksi iki sin beta cos beta artı cos kare beta bölü tan kare alfa artı iki tan alfa kot alfa artı kot kare alfa. Şimdi burada sinüs beta ile cos beta'nın çarpımını şurayı ne vermiş? N vermiş. Burası n. Şu sin kare ile cos karenin de toplamını bir biliyoruz. bir eksi iki n bölü tan alfa ile kot alfanın çarpımını bir biliyoruz. Tan kare kot kare toplamını bize ne vermiş şunları da? M vermiş. Yani m artı iki kere bir iki. Böyle bir cevap arıyoruz arkadaşlar. bir eksi iki n bölü m artı iki E şıkkıdır diyoruz. Sin kare yüz yirmi altıyı sin kare doksan artı otuz altı şeklinde, sin kare iki yüz on altıyı da yüz seksen artı otuz altı şeklinde açıyorum. Tan yüz altmışı tanjant yüz seksen eksi yirmi, tan iki yüz elliyi de iki yüz yetmiş eksi yirmi diye açıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan yüz yirmi altı ikinci bölgede sin yüz yirmi altı yirmi, yüz yirmi altı ikinci bölgede arkadaşlar. İkinci bölgede sinüs artıdır. doksanda da isim değişiyor. Ne yapacak? Kosinüs kare otuz altı olacak. iki yüz on altı üçüncü bölgede sinüs eksidir. yüz seksende isim değişmiyor. Eksi sinüs otuz altı olacak. Bunun karesi. Bölüm. yüz altmış ikinci bölgede tanjant eksidir. Eksi tanjant yirmi olacak. İsim değişmiyor yüz seksende. iki yüz elli üçüncü bölgede tanjant artıdır. Ama iki yüz yetmişte isim değişecek. Kotanjant yirmi oldu. Buna göre yukarısı kos kare otuz altı artı sin kare otuz altı bölü eksi tan yirmi çarpı kot yirmi oldu. Sin kare kos kare toplamı birdi. Tan çarpı kotanjant da birdi. O zaman cevabım eksi bir bulundu arkadaşlar. Dördüncü soruda alanı yirmi dört olan dikdörtgenin üzerine iki tane kare yerleştirilmiş. Dikdörtgenin kenarlarını bulalım. Alanı yirmi dört ise yirmi dördü ben üç kök ikiye bölüyorum. Ne yapacağım? Kök iki ile genişleteceğim. yirmi dört kök iki bölü üç çarpı kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir arkadaşlar. Buradan yirmi dördü altıya böldüğüm zaman dört kök iki bulunur. Yani şu kenar dört kök ikiymiş. O zaman burada dört kök iki ise iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki, üç kök ikiye kök iki kaldı. O zaman burası da dört kök iki. Bakın şu turkuaz parça, alttaki parçanın kenarlarını bulduk. Bunu buraya yerleştireceğiz. Yani kısası kök ikiymiş. Şurası bakın. Uzunu dört kök ikiymiş. Şekli şöyle büyütelim. dört kök iki. Burası da kök iki. Şurası toplamda ne etti? Yazalım dört kök iki. dört kök iki. Şunu uzatırsak arkadaşlar. Şurası da kök iki. Şurası da kök iki oldu. Ne kaldı buraya? üç kök iki kaldı. Hipotenüsü bulacağım şimdi. Şöyle dik üçgen çizersek arkadaşlar ne bulduk? Önce yazalım şuraya. Şurası üç kök iki. Şurası dört, sekiz, dokuz kök iki. Hipotenüs nasıl bulunur? Pisagor'dan. Pisagor neydi? X kare eşittir üç kök ikinin karesi artı dokuz kök ikinin karesi. İşlemler yapılırsa arkadaşlar burası on sekiz, burası yüz altmış iki, x kare eşittir yüz seksenden x de buradan kök yüz seksen bulunur. Yani şurası kök yüz seksenmiş arkadaşlar. Kosinüs alfa soruluyor. Nedir kosinüs alfa? Komşu bölü hipotenüs. Komşusu dokuz kök iki. Bakın şurası.
Bölü hipotenüsümüz kök yüz seksen. Bu işlemi yapacağız. Şimdi dokuz kök iki bölü yüz sekseni kök dışına nasıl çıkartırız arkadaşlar? dokuz çarpı yirmi diye yazılırsa üç kök yirmi olur. dokuz üçe böldüm gitti. üç kök iki bölü kök yirmiyi de ben kök on çarpı kök iki diye yazabilirim. Kök ikiler de gitti. Cevap ne geldi arkadaşlar? üç bölü kök on geldi. Beşinci soruda eş kareler verilmiş. Kotanjant alfa artı beta isteniyor. Şöyle şekli büyütelim arkadaşlar, bakın. Şöyle çizersem burası beş birim. Şurası üç parça, burası dört parça. Bakın burası ne oldu? beş parça. Burada beş parça olduğu için ikizkenar oldu. Şu açı arkadaşlar alfa ile beta'nın toplamıdır. Neden? Beta sağa bakıyor, alfa da sağa bakıyor. Bu açı ne yapacak? Sola bakıyor. Bakın burası sola bakıyor. Bunu gördük. Şimdi buradan dik indirirsek tam şu noktaya gelir bu ikizkenar olduğu için. Burası doksan derece olur. Şurası bir parça, burası iki parça. Burası ne yapar arkadaşlar? Kök beş olur. Şurası bir parça, burası iki parça. Buraya dört kalır. Ne olur? iki ve dörtten burası iki kök beş bulunur. Kotanjant neydi? Kotanjant alfa artı beta komşu bölü karşı, yani kök beş bölü iki kök beş. Kök beşler gitti. Ne oldu cevabımız arkadaşlar? bir bölü iki bulundu.